Herkese selamlar, mutlu, sağlıklı bir hafta diliyorum herkese. Umarım mükemmel, keyifli ve bol kazançlı bir hafta olur. Global ekonomik gelişmelerle birlikte bizim de kriptoda keyifle geçireceğimiz bir hafta olmasını umut ediyorum tekrar. Ayrıca Cumhuriyetimizin 100. yılı da tekrar tekrar kutlu olsun. Nice yüzyıllar olsun Cumhuriyetimiz için deyip haftaya başlayabiliriz. Biliyorsunuz öncelikle ekonomik takvim bakıyoruz genelde. Ondan sonra endekslere bakıyoruz. Sonra Bitcoin, Ethereum detaylarına baktıktan sonra bizi neler bekliyor olabilir? Zaman kalırsa da altcoin'lerden birkaç tane bakıyoruz. Hemen yine ekonomik takvim tarafına geçelim. Ekonomik takvimi açar açmaz bir FOMC tarafı görünüyor zaten. Çarşamba günü FOMC var gene. Bunu sabırla bekleyeceğiz. Tabii bununla beraber işte işsizlik haklarından yararlanma ve tarım dışı istihdam verileri, işsizlik oranı açıklamaları vesaire, bunlar yine piyasaları, global piyasaları etkileyen açıklamalar olacak. Yani bunlar nedir? Yüksek volatilite beklenen açıklamalar, öyle söyleyeyim size. Bununla birlikte tabii bizim kendi özelimizde gelişecek haberler vesaire de piyasayı etkileyecektir. Örnek veriyorum, ne oldu? İşte Google'da bir tane veri problemi yüzünden dolar Türk lirası pair'i, yani işlem çiftinde farklı bir rakam göründü. Hani dolar Türk lirası 24 lira gibi bir rakam göründü. Tabii ayyuka çıktı. O arada o rakamı görüp de USDT satanlar oldu. Bu arada USDT fiyatı borsada birazcık düştü vesaire. Böyle garip, bizim tabii ki hani kontrol etmeden işlem yapmak gibi bir sürecimiz olduğu için genelde <laughs> böyle durumlarda hemen panik yapıyoruz. Halbuki ne olursa olsun, bu gerçek bir süreç bile olsa yapılacak en kötü şey, en kötü hareket panikle davranmak, panikle işlem yapmak olacaktır. Dolayısıyla öncelikle bu dürtüden bir kurtulmak lazım. Tabii endekslere de bakacağız. İsterseniz önce endekslere gidelim. Endekslerden sonra bir dolar Türk lirası ve altın Türk lirası bakalım. Ondan sonra Bitcoin, Ethereum grafiklerini değerlendirelim. Böylece haftaya da bir merhaba demiş olalım. Dilerseniz XU100, BIST 100 grafiğimizden başlayalım. Şimdi BIST 100'de artık bunu defalarca söyledik. Her hafta başında söylüyoruz. Bizim işte burada %90'lık falan bir hareketimiz vardı. Biliyorsunuz bu hareketi nereden aldık? Biz 43 seviyelerinden başladık. 83 seviyelerinin yoğun bir düzeltme için çok güzel bir nokta olacağından bahsettik. Nitekim fiyat buralara geldiğinde, endeks bu rakamlara geldiğinde tekrar tekrar dikkatli olmamız gerektiğini söyledik. En son artık buradan gelen düşüş hareketiyle beraber, %10'luk bir düşüş hareketiyle beraber önemli olan yığılma bölgesinin yığılma bölgesi neydi? Potansiyel tepki bölgeleriydi. Önemli olan yığılma bölgesinin 76 ile Ya hatta 77 ile 76 aralığı diyelim biz hadi. Bunu 76-75 de diyebilirsiniz. Şuradaki %2'lik alan olduğunu söyleyebiliriz. Yani 74-76 aralığının önemli bir yığılma olduğunu söyledik. Bu yığılma geçilmediği takdirde çok çok büyük bir problem yok. Bu normal bir düzeltme hareketi olarak görünüyor. Tabii günlükte neler oluyor ona da bakmak lazım. Burada yeni bir düşen trend oluşacak mı? Bunun için hangi dinamiklere ihtiyacımız olduğunu biliyorsunuz. İşte yeni bir düşen trend oluşacak mı burada? Birbirinin altında oluşan tepe ve dip seviyeleri devam edecek mi örneğin? Yani mesela bir sonraki tepe seviyesi buralarda oluşursa, yani 80 bandında oluşursa o zaman biz çok rahat bir şekilde burada bir trend oluştuğunu söyleyebileceğiz. Bakın burası çok potansiyel mesela 82 seviyesi BIST için çok potansiyel bir seviye. Eğer bu yığılma, yani 84-85 yığılması altında tepe seviyeleri oluşmaya devam ederse BIST'te düşen bir trendin artık günlük zaman diliminde oluştuğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz lazım. Şu bölge çok kritik. Bu bölgede oluşan pivot bizi kısa vadede kurtarıyor gibi görünse de asıl önemli olan şey 84 yığılmasının geçilmesi olacak. Eğer 84 yığılması geçilmezse burada oluşacak bir pivotla dediğim gibi şu hareketi görmemiz çok olasıdır. Tabii ki bunun için önce pivotların oluşmasını gözlemlememiz lazım. Burada düşen trend BIST'te devam edecek mi? Daha sonrasında 70 seviyelerini gözlemlemek mümkün olacaktır. BIST için özellikle buna dikkat etmemiz lazım. S&P 500. Bakınız düşen trendimiz hala burada. Hala düşen trendin içerisindeyiz. Bu çok büyük bir sürpriz değil. Bu çok garip bir olay değil. Bu veri bilimi, bu verileri analiz etmekle alakalı bir durum. Bunu biz yaklaşık 3 aydır konuşuyoruz. Bakın burada tikler duruyor. Bu tiklerle beraber bakın bunda buraya hani burada oluşması, bu seviyede oluşması muhtemeldir diye koymuşuz. Ondan sonra tekrar bakın aynı trend içerisinde muazzam bir harekette yoluna devam etmiş. Şimdi buralarda oluşacak bir pivotta tekrar bu hareketi gözlemlemek mümkündür. Nedir? Burada şu anda mevcutta tetikleyiciler bu düşen trendin devam ettiğini gösterir nitelikte. Tabii burası büyük zaman diliminde önemli bir bölge. Bu bölge belki kurtarıcı bir görev oynayabilir teknik bağlamda ama bu asla şu düşen trendin değiştiği anlamına gelmiyor. Şu anda bu düşen bir trendde günlük zaman diliminde S&P 500. Nasdaq için yine defalarca defalarca söylediğimiz düşen trendimiz ve bu trendlerin nasıl olduğunu size çok kez anlattım. Nasdaq için düşen trend devam ediyor. Bakın bu noktaları hep beraber koyuyoruz. Bütün geçmiş yayınları izlediğinizde bunu net bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Düşen trend ne demek? Tepelerin ve diplerin birbirlerinin altında oluşması demek en basit anlatımla.
Burada düşen trendimiz devam ediyor. Bu düşen trendi takip edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Tabii ki gözlemlemek lazım. Bu düşen trendi biz bakın burada yatayda destek direnç çizgileri koyuyoruz. Bunları niye koyuyoruz? Trendleri onaylamak için koyuyoruz. Şu anda artık belki de şunu tekrar şöyle bir temizleyeyim. Bunlar hep dediğim gibi daha önceki videolarda beraber çizdiğimiz çizgiler. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Bu düşen trendi şöyle gözlemleyelim tekrar. Bakın hepsini beraber yaptık. Bu hareketlerin hepsini beraber yakaladık. Burası potansiyel bir dip noktası gene. Belki tekrar bu harekette bu düşen trend yoluna devam edecek. Az önce de söylediğim gibi burada yapacağınız en basit şey, eğer alım satım yapıyorsanız bir önceki tepe ve dip seviyesini kontrol etmek baktığınız zaman diliminde. Dolayısıyla artık mumlar bir önceki tepe seviyesinin üstüne çıkıyorsa, yani örnek veriyorum fiyat buraya geldi, buraya geldi ve artık şu yığılmanın üstüne çıkmaya başladı. Bu yığılmanın üstünde kalırsa o zaman şunu söyleyebilirsiniz. Bakın trend değişiyor yavaş yavaş diyebilirsiniz. Ama bunu gözlemlemeniz lazım. Nedir? Bakın hala birbirinin altında oluşan dip seviyeleri ve birbirinin altında oluşan tepe seviyeleri. Şimdi bir sonraki tepe seviyesinin oluşması için en potansiyel nokta bu 14, 15 seviyeleri, 15 diyelim, 15 seviyeleri en potansiyel nokta. Belki bir fitil olacak ve biraz bu yığılmaya doğru hareket edecek. Bu insanların trendin değiştiğine inandıracak ama nedir? Önemli olan bu 15.3 ve 15.2 arasında yığılmanın geçilmesi. Niye? Bu tepe seviyesinin geçildiğinin kesin teyidi olacak bu. Dolayısıyla siz akıllı traderlar olarak bu bölgeyi bekleyeceksiniz Nasdaq için. DXY'de zaten bir alanımız var malumunuz. Hala o alan içerisinde takılıyor. DXY'yi çok çok detaylı takip ediyoruz bir taraftan, çünkü bizim kripto ile ilişkilendirilmesi, işte Nasdaq aynı şekilde, yani teknoloji endeksi ve DXY tarafı bizim için gerçekten çok önemli. Burada dikkat edeceğimiz husus DXY'de içinde bulunduğumuz alanın geçilip geçilmiyor olması. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta aynı S&P 500 ve Nasdaq gibi düşen bir trendin içindeydi. Hatırlarsanız anlattığımız şey neydi? Yukarı doğru giden bir trendde birden tepeler ve dipler ilgili noktalarda birbirinin altında oluşmaya başlamıştı. Bakınız sonra ne dedik? Trend düşen bir trende dönüşüyor ve dedik ki işte burası güzel bir nokta. Belki buradan bir bounce gelecek. Dediğim gibi bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Az önce anlattığım Nasdaq'ta, S&P 500'de anlattığım şeyin aynısı. Bu şekilde basit bir mantıkla bile takip etseniz her şey çok çok rahat olur sizin için. En azından bir dinamiğiniz olur. Gelelim bizim tarafa, Bitcoin'e. Bitcoin'de neler oluyor? Şimdi şu tabii bugün dün akşam, dün gece sildiğim direnci tekrar çizeyim buraya. Şimdi biz Bitcoin'de ne yaptık?
Kaz attım üstünde mum kapanışlarını bekledik ve dedik ki kaz attım üstünde mum kapandıktan sonra buraya bir tane gördüğünüz gibi kılıçlı emoji koyduk. Dedik ki bu kılıçlı emoji savaşın döneceği yer olacak muhtemelen. Nitekim savaşın döneceği yer dediğimiz noktada savaş dönüyor hala bakın. İki çizgi arasında pimpon topu gibi fiyat hareketi var. Gidip geliyor. Bu trader'ın en sevdiği hareket. Niye? Çünkü destek belli, direnç belli. Bu arada hareket ediyor. Tabii bu günlük, haftalık olarak bakıyoruz. Şimdi iki tane soru işaretimiz var bakın. Bu neye göre belli olacak? Bu alandan fiyatın çıkış yönüne göre belli olacak. Yani 4 saatlik zaman diliminde ya da işte 1 saatlik zaman diliminde ya da günlük zaman diliminde fiyat desteğin ya da direncin üzerinde altında kapatmaya başladığında biz artık şunu söyleyeceğiz. Artık bu küçük zaman dilimi akümülasyonu yönünü tayin ediyor ve buna göre evrilecek. Tabi burada ekonomik kararlar, global ekonomik yapı çok önemli olacak. Şimdi az önce de söylediğim gibi trader'ın en çok sevdiği yer akümülasyon alanlarıdır. Bu büyük zamanda da olsa, küçük zamanda da olsa böyledir. Şimdi belli bir range'de hareket ediyor. İsterseniz burada trade edebilirsiniz. İsterseniz bu %4'lük alanı trade etmek için kullanmak yerine sadece burada tatil de yapabilirsiniz. Yani yönü tam olarak tayin ettikten sonra işlem yapabilirsiniz. Çünkü örnek veriyorum burada desteğe geldi diye aldınız. Eğer destek altında stop etmezseniz burayı beklemek zorunda kalacaksınız. 31 seviyelerini ya da işte buraya geldi sattınız. Yukarıda kaldı, alım yapmadınız. Bu sefer 37.000 38.000 seviyesini beklemek durumunda kalacaksınız. Dolayısıyla trendin yönünün değiştiği tarafı görüp hareket etmek de bir seçenek. Burada hareket edip hani kar alabiliyorsak karı aldıktan sonra biraz beklemek de yine sizin inisiyatifinizde. Bitcoin için bence durumda hiçbir sıkıntı yok. 15 binlerden hani 65 binlerden bekleyip 15 binlerde alım yapmış biri olarak benim tarafımda hiçbir problem yok. Kar realizemizi yaptık, işte düştü tekrar aldık, işte gerektiğinde stop ettik vesaire. Böyle giden bir süreç oldu. İşini bilen trader için bence piyasada hiçbir sıkıntı yok. Yatırımcı için zaten hala hazırda hiçbir sorun yok. Şimdi bir de Ethereum bakalım. Biliyorsunuz bunlar hani Bitcoin, Ethereum bunlar bizim olmazsa olmazlarımız. Şöyle Ethereum grafiğine de bakalım. Aynı alanın benzer bir yapısını Ethereum'da görebilirsiniz. Çünkü bu çok garip değil. Bunlar korele hareket eden bir piyasa. Bitcoin'in piyasanın endeksi olduğunu artık yavaş yavaş bu yöne evrildiğini söylemiştik zaten. Ethereum'da da benzer bir durum söz konusu. Bu 1781 ile 1851 arasındaki bölge gerçekten güzel potansiyel bir bölge. Buradan çıkış artık fiyatın yönünü tayin edecek. Ethereum'da zaten hatırlarsanız yine geçmişten gelen bir grafiğimiz vardı. Grafiği şöyle haftalık yaparsam her şey daha net olacak. Şu yapıda, bu yapıda 2250 dolar seviyesinde bir pivot görmemiz hiç de sürpriz değil. Ama asıl olay buradan sonra başlıyor. Ondan sonra tekrar bu yığılma aşağı doğru eriyecek mi, erimeyecek mi? Tekrar 900 dolar seviyeleri görülecek mi, görülmeyecek mi? Bu çok önemli. Burada bu yapının eğer 2200 dolar seviyeleri gelirse, görürsek o günü 2200 dolar seviyelerinde bir işlem kapatıp beklemeye geçmekte fayda var. Yani burası kalıcı olacak mı? Bu yığılma eriyecek mi? Üstünde kalacak mıyız? Bunları gözlemlemekte fayda var Ethereum tarafında. Benim sürekli işlem yaptıklarımdan INJ çok soruluyor. Çünkü geçtiğimiz haftalarda INJ'den çarpı 2'den fazla bir kar aldık. Bakınız bu stop işaretini koyduğumuz yerde işleme başladık ve şu anda en son tikimizi attığımızda %125'lik bir karlılıkla işlemi şu anda kapattık diyelim. Çünkü burası bizim nihai hedef noktamızdı. Ne zaman ki bu yığılma içerisinde tekrar girer, tekrar alım yapmaya başlanabilir. Şu anda bir direnç noktasında. Bu haftalık grafik tabii günlüğe 4 saatte indirip bakabilirsiniz bunu. Direnç bölgesinden kaç defa red yediğini küçük zaman diliminde görebiliyorsunuz. Dolayısıyla artık burada bir kar almak durumu söz konusu olması lazım. Eğer uzun vade yatırımcı değilsek bence bu çok önemli. CHZ ile ilgili bir sürprizimiz olacak. Bu hafta çok tatlı bir sohbetimiz olacak sevgili Altuğ'yla. Bununla beraber bir etkinlik açıklayacağız. CHZ grafiğinde de bence dediğim gibi böyle şey yapılabilir. Uzun vade için bir göz atılabilir. Nedir? Çünkü fan tokenlar tarafında, özellikle fan tokenlar tarafında ki bence use case'i olan tek böyle multitask chain diyebiliriz. Yani tek derken yanlış anlaşılmasın. Tabii ki bir sürü chain var bu şekilde multitask olan ve bir use case'i, bir kullanım alanı olan ama reel anlamda reel hayata entegre olmuş ve sonucu görülmüş ve gerçekten dünya üzerinde birçok kullanıcının ilgi alanı olan spor ekosisteminde diyelim kullanılan bir token. Evet, tabii ki şu anda mevcut konumda bütün kripto gibi o da düştü. En nihayetinde ekosistemin toparlanmasıyla, yani o amiyane tabirle boğa sezonunun gelmesiyle CHZ'de de güzel hareketler görebiliriz. Nitekim şu hareketi herkes hatırlıyordur herhalde. Bu unutulmamıştır diye düşünüyorum. Yani 2021'deki bu hareket çok unutulacak bir hareket değildi. Dolayısıyla gözümüzün önünde bulundurmakta fayda var. Genel hatlarıyla Bitcoin'de, Ethereum'da yerler belli, endekslerde yerler belli. Genel anlamda kripto tarafında bence işler çok stabil ve çok yolunda. Biliyorsunuz karı cebe koymak lazım. Lütfen ama lütfen kazancınız varsa bunu realize ediniz. Bu çok önemli. Stop loss kadar kar realize etmek de çok çok mühim. Güzel, mutlu bir hafta diliyorum herkese. Umarım çok çok keyifli bir hafta geçirirsiniz. Kalın sağlıcakla. Hafta içerisinde zaten sık sık görüşeceğiz.